Bir maç. Oradan başlayalım. Sezon hayırlı olsun dilerim öncelikle.
Teşekkür ederim. Ben de sizlere iyi yayınlar diliyorum. Bizi izleyen tüm seyircilere de buradan iyi akşamlar diliyorum kendilerine. Evet, Samsun mağlubiyetiyle başladık. Üzgünüz ama mutlu olduğumuz taraflar oldu. Ne oldu? Mesela biz birinci etapımızı gençlerle yaptık. Tamamen altyapımızdan ve kiralık gönderdiğimiz oyuncularla yaptık. İkinci etapımıza geç katılan, geçen seneden kalan tecrübeli abilerimiz diye tabir ettiğimiz oyuncularımız aramıza katıldı. Haliyle yoğun bir kamp dönemi geçirdik. İlk kez profesyonel olan oyuncularla birlikte kiralık gidip gelen, oynayan, oynamayan, gidip gittiği kulüpte olan oyuncularla çalıştık. Yoğun bir kamp dönemi, güzel bir kamp dönemi neticesinde bir 10 tane de hazırlık maçı yaptık. Belki çok izine az rastlanır şekilde bir kamp döneminde 10 tane hazırlık maçı kolay değildi.
Evet.
Kolay kolay her takım yapmaz ama biz yapmak zorundaydık. Çünkü oyuncuları tanımamız gerekiyordu. Birçok tanımadığımız genç oyuncular vardı, dışarıdan gelen oyuncular vardı. Ve onlara bir iki maç şans vermek de istemedim açıkçası. Onlara daha çok maç verip hangi belki de başka mevkilerde onları kullanabileceğimizin sinyalini almak istedim. Neticesinde de yakaladıklarımız oldu. İşte Yusuf normalinde sol bek olarak bize geldi ama ofansif olarak onu kullanıyorum. Bu hafta ilk 11'de oynattığımız Salih normalinde sağ bek olarak bize geldi ama onu ofansif olarak kullanıyorum. Forvet, forvet arkası ve gerçekten de iyi oynadı. Maça gelirsek yani genel anlamda Samsun maçı tüm seyircilerimizin de taraftarlarımızın da gördüğü gibi son dakikada da bizi alkışladıkları gibi çok güzel bir mücadele oldu.
Evet.
İyi bir oyun oldu. Biz hiç rakibimizden çekinmedik doğruyu söylemek gerekirse. Zaman zaman etkili olduğumuz zamanlar oldu. Zaman zaman pozisyon verdiğimiz anlar da oldu. Ama rakip tabii çok güçlü. Ligin en değerli takımı.
Takımlardan biri.
Yani rakibimizin bir oyuncusu bizim bütün takımın maliyeti bakıldığında çok ofansif gücü, çok seçenek, alternatifli olan bir kadro.
Evet.
Haliyle biz ilk defa profesyonel olmuş oyuncularla bu mücadeleyi, bu oyunu göstermeleri beni çok mutlu etti. Galip de gelebilirdik, fırsatları yakaladık.
Puan da alabilirdiniz.
Puan da alabilirdik. Yani o fırsatları yakaladık. Fırsatlardan önceki o final paslarını biraz daha iyi yapabilseydik. İşte orada bizim genç oyuncuların tecrübe eksikliği ortaya çıkıyor.
Evet.
Farklı da netice olabilirdi ama iyi yoldayız. En azından takım olarak oynadık. Bir takım görüntüsü verdik tüm Türkiye'ye. Bloklar arası, blok içi mesafeleri biz kampta çalıştığımız gibi hep sıkı tuttuk. Yani takım dağınık bir görüntü vermedi.
Vermedi, evet.
En sondaki stoper oyuncusundan en öndeki forvet oyuncusunun arasındaki mesafeyi çok dar tuttuk. Hem ofansta hem defansta. Bu bizim artılarımızdı. İşte bu oyunla biz devam edeceğiz ve bu oyunu sonuçlandırmaya doğru inşallah gideceğiz.
Şimdi bütçe anlamında, bütçeye değindiniz. Samsunspor ligin bütçe anlamında en üst seviyesindeki takım. Transfer marketin verilerine göre Altay'da en sondaki takım. İki takım arasında çok büyük bütçe farkı var.
Evet.
Ama sahaya baktığımız zaman hiç öyle değildi. Yani o bütçe farkı sahaya yansımadı oyun anlamında.
Değildi. Evet, inanılmaz mücadele eden bir takım vardı.
Çok denk bir mücadele değil mi Can abi? Sen de maçı zaten izledin.
Ben iki tane TRT'den seyrediyorum. İki tane maç gerçekten tempoluydu. Cuma akşamki Altay maçı, Altay Samsun, bir de Göztepe Sakarya maçı. Diğerleri tam rölantide giden bir maçtı. Bazıları saat 5'te oynanmasında dezavantajı vardı. Gece ışıklandırmasının olmamasından dolayı.
İşte evet, o da yani mesela cumartesi günkü Manisa maçı, hani o fikstürde en sıcak iklimde olan maç en erken maçtı.
Evet.
Bodrum Spor maçı da aynı şekilde.
Mesela işte evet, Rize maçı en geç maçtı mesela. Hani orada daha
İşte gece ışıklandırması olmayan statların maalesef böyle bir problem var.
Evet.
Ama hocamı kutluyorum gerçekten. Yani geçen seneden beri bir ivme kazandı Altay. Biraz da geçen seneye dönersek hocam son 8 hafta kala geldi.
evet, zor bir dönemde geldi aslında.
Çok zor bir dönemde geldi. Geldikten bir hafta sonra Özgür Başkan istifa etti.
Evet.
Hani ateşten gömlek bence değil.
Evet.
Ateşten takım elbise giydi hocamız. Çünkü hocamız zaten bir Almanya kariyeri var. Almanya'da kurduğu bir akademisi var.
Evet.
Federasyonda Tudor olarak görevi var. Yani bu bence Altay sevgisi ağır bastı. Çoğu teknik adamın kabul etmediği veya kimilerinde cesaret edemediği puansal evet bir şey vardı, ihtimal vardı.
Cesaret edemedi.
Düşük de olsa hocam onu kabul ederek geldi bir.
Son ana kadar aslında kovaladı Altay onu yani.
Mücadele etti ve taraftarında hep destek gördü, alkış gördü. Çünkü bir şeyler değişti. Bir de dördüncü teknik adam olarak geldi hocam o sene. Yani her hocanın, hocam bilir, herkesin bir oyun formasyonu var, bir antrenman programı var. Şimdi futbolcu tam birine alışıyor, bir müddet sonra biri gidiyor. 4 hafta için bile biliyorsun Nobre ile devam edildi.
Evet.
Yani 4 haftada kalsa, bir haftada kalsa herkes başka bir şey uyguluyor. Yani kolay değil. Hocamın tek avantajı neydi? Futbolculuktan gelmesi. Yıllarca çok iyi takımlarda oynadı. Tabii sıkıntılı kulüplerde de oynadı. Sıkıntılı kulüplerde futbolcunun ne hissettiğini bilmesi çok önemli. Yani o psikolojiyi biliyor hocam. Diyor ki yani bir çöküş var, mental olarak yıkılmış oyuncu.
Evet.
Ama bu tarafta eğitimci kısmı da olduğu için ikisini çok iyi harmanladı. Geçen sene süratli top oynadı. 3. bölgede eksikler olmasına rağmen.
Evet.
Hakikaten son dakikaya kadar mücadele etti ama benim ilk hafta seyrettiğim Altay bence iyi işler yapacak. Yavaş yavaş anlaşamayan oyuncular da anlaşmaya başlarsa, geliyor zaten kulüp bulamayanlar, geçen seneden devam edenler, biraz daha kadro derinliği olursa hocam eli biraz daha rahatlayacak. Şimdi altyapıda da transfer yasağı var.
Evet.
Hani biraz daha filiz evrak bile çıkartamıyorsun.
Evet maalesef yani.
Evet.
Evet.
Biz onu 2016-2017 sezonda yabancı oyuncudan dolayı Karşıyaka'da yaşadık. Elinde mahkumsun. Alttan gelmiyor. Eldeki kadro sıkıntılı. İşte sağ beki sol bek yapıyorsun. Stoperi orta sahaya alıyorsun falan. Kolay iş değil.
Evet.
Bir de bu tip durumlarda hoca zaten sadece sahaya entegre olmak zorunda. Olabilmek normali o. Ama siz sıkıntılı bir ortama girdiğiniz zaman çimler kesildi mi, kesilmedi mi, yemek çıktı mı, çıkmadı mı, deplasmana nasıl gidecek, bir de onlara mesai harcadı mı insanlar haklı olarak bölünüyorlar.
Tabii konsantrasyonu da dağılıyor.
Konsantre, yani gücü bitiyor. Gücü bitiyor. Yani ama ben ilk hafta çok olumlu gördüm yani Altay'ı.
Hocam şimdi yeni transferlerin, yani aslında transfer yasağı olmasına rağmen biraz o konuyu da hani izleyicilerimiz merak ediyor. Hani taraftarlar da merak ediyor. Transfer yasağı olmasına rağmen işte Nadiri, Paixão eski oyuncular tekrar nasıl bu oluyor diye.
Hı hı.
Bir de bunu sizden dinleyelim. Hani
Şimdi nasıl oluyor? En son bu oyuncular burada oynadığı için iç bünye olarak gözüküyor. Yani iç bünye olarak gözüktükleri için tekrar burada forma giyebiliyorlar. Ama şimdi mesela Kapel, Poco gidip başka takımlara imza attılar. Onlar gelip burada tekrar başlayamıyor.
başlayalım.
Hani Can abinin dediği gibi biz altyapıya dahi oyuncu alamıyoruz. Biz lisans bile çıkaramıyoruz.
Alamıyorlar. Filiz evrak bile çıkmıyor.
Sadece son sezon bizim bünyemizde oynayan oyuncularla biz sadece oynayabiliriz. Bir de mesela Murat Uluç var. O 3 sene önce burada oynamış mesela.
Evet.
Ama yine burada oynadığı için, yani Altay'dan ayrılıp bir başka yerde lisansı çıkmadığı için tekrar gelip oynayabiliyor. Hani böyle bir durum var. Bir de tabii şöyle de bir durum var. Anlaşmasını feshedip giden oyuncu bir problem yaşıyorsa Altay'la ve FIFA'ya Altay'ı şikayet edip otomatikman sözleşmesini boşa çıkarıyorsa o da gelemiyor.
Gelemiyor.
Öyle de bir durum var yani. Hani işte böyle bir sıkıntılar var. Ben tabii Can abinin güzel sözleri için teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam. Yani normal gerçekler.
Ben kısa bir özet geçen seneden hani seyircilerimize de şöyle bir bahsedeyim. Çünkü biz biraz içimize kapandık.
Tabii evet.
Tam neler oluyor yani evet.
Seçim dönemi, başkan adayı çıkmaması, birçok sıkıntıların içinde
Çok tabii.
Tabii
aslında sahaya odaklanmak.
Çok handikap vardı.
Kimse bunları bilmiyor aslında birçok şeyi.
Çok handikap vardı.
yani ben bir öncelikle bunu söyleyeyim. Ben Altay'ın bir çocuğuyum.
Evet.
Yani ben hani Sinan Kaloğlu olduysam Altay'ın sayesinde, bu kulübümüzün sayesinde oldum ben. O yüzden Futbol Federasyonu'nda görevdeyken böyle bir teklif gelmesi yani benim düşünmeden evet dememi sağladı. Her ne kadar durumun çok daha zor olduğu, umutsuz bir ortamın olmasına rağmen ama ben gerçekten hani ateşten gömlek gibi düşünmedim. Evet, benim kendi kulübüm. Eğer ben kulübüme şu anda %1 bile bir umut varsa, eğer ben bu umudu kovalatabiliyorsam o zaman benim için iyidir. Yani ben mutlu olurum, vicdan olarak mutlu olurum diye geldim. Ve neticesinde de gelir gelmez Antalya maçıyla başladık zaten bir hafta sonra.
Evet.
Çok zorlu bir seri vardı.
Zorlu bir seri vardı ve ben Antalya maçında da takımı daha o hafta yeni yeni tanıdığım için Serkan Hoca'nın takımını bozmak istemedim açıkçası. Hani en son Sivas maçında oynadığı 11 ile ben sahaya sürdüm.
Hı hı.
Çünkü gerçekten daha takımı bir anda bozmak istemedim. Orada oturmuş bir kadro vardı. Ama Antalya maçından sonra tabii bazı değişikliklere gitmeyi tercih ettim. Çünkü evet, biz çünkü ekibimle birlikte biz gece 3'e 4'e kadar bütün maçları analiz ettik.
Teşhisi koyduktan sonra. Aynen.
Bütün golleri analiz ettik. Yediğimiz goller, işte 50 golü nasıl yedik? Biz nerede hata yaptık? Niye bu kadar pozisyon veriyoruz savunmada, orta sahada, işte ön bölgede neden çok zayıf gidiyoruz falan diye bir analiz yaptık. Sonra dizilişi değiştirdim açıkçası. Dizilişi değiştirdikten sonra takımın boyunu küçülttük. Yani takım çok genişte oynuyordu, uzunda oynuyordu ve biz bu takımı dar seviyeye getirmemiz gerekiyordu. Neticesinde de 26 metrelere kadar düşürdük.